Arkadaşlar bugün sizlerle adanın videosunda.
Tamam. Bakın işte karşıda var.
Aynen.
Oraya gitme Zeynep, bence bu taraftaki daha iyi.
Ama bu
Bak.
hadi. Ay.
Dur şimdi. Önce gelin bu ekmekleri küçük küçük yapın. Parçalayın.
Tamam. Ada gel. Ada dur. Dur şuraya koyalım.
Ada sen korkmana gerek yok ya.
Ada ekmekleri parçalayalım.
Koy, önce sütü koyalım kabımıza.
Koyalım. Şimdi
Şimdi küçük küçük ekmekler koy içine.
bu çok büyük oldu anne.
Ya da ekmekleri direkt yanlarına koyalım.
Ben biraz şunu koyalım.
Dur bakalım Ece. Gel bakalım. Korkma korkma, korktu o. Gel. Hadi şimdi uzaklaşalım, belki gelir. Gel. Gel.
Şimdi buraya koyalım. Galiba gelir.
Bence şimdi biraz uzaklaş Zeynep, orada köpek gelsin.
Gel.
Ekmeği at onu oraya böyle kenara. Görsünler. Sen at oraya kenara, gelirler. Hayır öyle değil. Küçük küçük yapıp atacaksın teyzeciğim, kuşlar atar gibi.
Gel. Geliyor.
Ama yemeleri için atıyorsun, sen çöp olarak atmıyorsun ki.
Abi kesiyor.
Ha, at öyle teyzeciğim, o gelecekler kokusunu alıp.
Abi geliyor.
Gelsin, bir şey olmaz Ece. Gelsene Ada.
Bak orada yemek var. Gel.
<laughs> Köpek de şaşırdı galiba. Biraz uzaklaş bakalım Zeynep. Sesinden içecek mi? Bak işte. <laughs> Çok acıkmış. Şıp şıp içiyor değil mi Ece?
Yardım et.
Evet.
Ben yapıyor babamla annem yapmış. Otlar çok küçüktü. Bebeklerdi. Biz onları gördük oradan.
He.
Ama ben açacağım.
Ne?
Ben de açacağım.
Sen ısırabilirsin.
Ada sen de küçük küçük koparıp atabilirsin.
Sen tanıdık değilsin. Bir de ağzımda şeyler var ya seni.
Ece ile Zeynep de Ada'ya da koparsın küçük küçük.
Ada gel. Ben de köpek.
Hadi sen de git Ece.
Aa bak at yanına. Ada korkma. Bir şey yok, ben bunu tutacağım. Bak teyze sütü ne yaptın? Sütten biraz daha koyalım.
Tamam.
Gel oğlum. Ay. Oğlum değil mi bak kızıyor. Dur bir de şunu tutun. Ece şunu tutabilir misin?
Bak. Anne.
Gel kutu kutu.
<laughs>
Durun. Diğerleri nerede? Ben onları bulayım. Gel kutu. Gel.
Hava çok güzel bugün.
Ya birazcık ekmekleri şuraya mı koysak iyisin?
Evet.
Ekmekler fazla. Burada ekmekleri yemedi. Dur ben kabı birazcık oralara koyacağım ki oradan yesinler. Araba gelir. Bak buraya.
Ekmekleri ayağından vurma hani. Ayaklarına basma ekmeklerin üzerine.
Teyzem kamerayı.
Dur.
Bu ne be, kabak mı? Ya teyze bunun yanına koy.
Kemik.
Orada geziniyor.
Teyzeciğim bizi görünce kaçıyorlar yani yanlarına gitsek yine kaçacaklar.
Dur ben
Elleme, hayır, beklememiz gerek oraya gelmelerini. Gelir onlar. Zeynep'ciğim lütfen.
dur.
Dökülecek şimdi, yapma. Çok doldu çünkü.
Birazcığını dökelim mi yere?
Dökme, hayır.
Buralarda saklanıyor, haberim var.
Heidi'nin evi var mı acaba buralarda?
Ne?
Heidi'nin evi.
Gerçekten.
Eydi ne be?
<laughs> Hani köydeyken Heidi'nin evini aramıştık ya.
Haydi o.
Haydi haydi.
Aynen.
Haydi Heidi.
Haydi.
Aa bak çok güzel bir sarı çiçek var.
Onu ben almalıyım.
Alma bence, o çok güzel değişik bir şeye benziyor.
Aa buğday. Buralar biraz köpek kokuyor. Ondan köpek. Köpek gördüm burada. Aa.
Anne burnum yine kapandı.
Evet, sprey sıkmamız gerek.
Ne için?
Burnum hep.
Burun spreyi.
Ah, dur. Ya siz gelmeyin. Gel kutu kutu.
Gel küçük küçük.
Ya yapmasana. Atma bak.
Uhu, martılara bakın.
Dere sizin diğer köpek gitti.
Teyze buralara düşmemeleri için taş koyalım.
Yok, onlar zaten oraya düşmezler. Çok alçak bir mesafe. Da süt koymuştum. O süte geldi şimdi şu an. Belki diğer arkadaşı da ondan cesaret edip gelebilir yanına. Yaklaşmayın şimdi. Ses çıkarmayın.
Ay.
Bak bak gittiler. Yemeklerin yanına gittiler.
Utandı bak, bize bakıyor. <laughs> Çok tatlılar. Hayır, hiç ses çıkarmayın, bize bakıyorlar. Korkmasınlar bizden. Martılar da çok acıkmış. Aa, martı da yiyor. Bak attığımız oradaki ekmeği Ece, attığın ekmeği martı yiyor şu an.
Hayvanlara iyilik yapmak çok güzel.
Hadi martılara verelim. Köpekler yemiyor ekmekleri.
Köpekler korkabilir.
O ekmekleri alın martılara atalım. Martılar daha çok acıkmış çocuklar. Kokusuna gelir şimdi onlar. Sen de atsana adacığım.
Anne bana.
Hadi şimdi biraz arka arka gelin çocuklar. Hadi gelin böyle bakalım yemeklerine. Ada kafana dikkat et.
Teyze sen de ekmek.
Dur bakalım yiyecek mi? Bekleyelim önce. Evet, oradaki köpekler uyuyor. Ses çıkarmayın. Bakın oradalar.
Kurt köpeği mi var?
Cinsi öyle olabilir.
Bak bak orada. Kanka kanka.
Efendim.
Ne oluyor? Anne doğdu.
Evet. Martı anlamadı mı acaba onların ekmek olduğunu orada?
Ekmek teyze.
Evet.
Ne?
Gelecek şimdi. Efendim.
Ekmek nerede?
Ekmekler orada. Bak şurada.
Orada mavi çiçekler var, çok güzel.
Hani
Bak şuradaki yerde.
kartlar var.
Evet, maviler çok tatlı.
Kahve.
Onlar da var. İnanamıyorum.
Renkleri çok güzel. Menekşe gibi.
Aynen. Çok tatlışlar. Köpekler uyanana kadar biz de o sıra biraz çiçek toplayalım. Evet, senin YouTuber'luğun herhalde.
Nerede?
Ay karınca, karınca.
Anne karınca.
Bir şey yapmaz ya karınca da.
Anne.
Nerede? Gitmiş, uçmuş.
Bak. Ama karınca boş verin. Karıncadan kork.
Ece senin gözlerin gibi bakayım. Çok güzel.
Ya ben bayağı bir topladım vallahi. Bir sürü çiçek türü var. Ama dikkatli ol. O çok, çok hassas. Dikkatli olmalısın. Bak hassas işte o. Çok hassas.
Bizim balık terasta da çıkıyor değil mi Ada ondan?
Oğlum aynısını.
Bak çok güzel.
Bakın çocuklar, bu yapışan çiçek.
Teyze ben onu hiç sevmiyorum. Ben ona değdirme onu.
<laughs> Çok komik.
Orada garip pembe bir şey gördüm. Çiçek.
Ece sana yapıştıralım mı?
Bakın.
<laughs> Yapışan çiçek.
Anne.
<laughs> Bilmiyorum, öyle küçükken ben de yapardım.
Niye?
Şaşkın martılar bir yere inip ekmeği yemediler. Pideyi pardon. Aa, indiler.
Abi gelsene, susmasınlar.
Hadi artık. Bir tanesi orada.
Mahmut Hanım. Anne bak, ben mor çiçek buldum.
Zeynep koş!
Bak hepsi geçti oraya Ece martıların. Ekmekleri yiyorlar. Bak, bak aldı eline. Ay ağzına.
Orada. Ben de var. Bende de var.
Zeynep gördü mü? Bak çok güzel yiyor.
Ne?
Martılar gör, baksanıza attığımız ekmekleri bak.
Çok güzel yiyor da.
Huu, aldı kaçtı bak.
Aa kaçıyor.
Evet. Aldılar pideleri kaçtılar.
Anne galiba şu kardeşim ondan aldı. Çünkü bizim oradan
Ya getiremez ki buraya geldi.
getiriyor. Ben de.
Hayvanlara iyilik yapmak bence çok güzel teyze, değil mi?
Evet.
Buralarda hep bir şeyler uçuyor da ne olduğunu anlamadım.
Teyze bak.
Evet çok güzel.
Bunu kodda.
Umarım arı yok.
Kokladım. Çok güzel rengi.
Ara
Devinden geç. Teyze senin bahçen vardı ya işte onu sattın mı?
Yok duruyor. Bir gün gidelim artık orayı temizlemeye.
Tamam.
Ay ben orayı temizleme işlerine bayılırım.
Çocuklar oraya ses çıkarmayın. Köpek de geldi süt içmeye.
Ben onu çağırdım da ondan. Benim.
Çok acıkmış. Evet.
Orada
Efendim.
Anne bak.
Çok acıkmış köpek değil mi Ada?
Anne bak.
Evet çok güzel aldı. Ay döküldü tabaktan. Bitirdi, doydu herhalde.
Anne. Artık.